Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere sürpriz yumurta tanıtımı yapacağım. Şöyle 3 tane sürpriz yumurtam var gördüğünüz gibi. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Öncelikle şunu açacağım arkadaşlar. Hemen açıyorum. Ben size içindekini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum. Şöyle bir şey çıktı.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yaptım. Bunun kağıdını da içinden alalım. Bu da burada dursun. Ve şimdi son paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bundan da böyle bir şey çıktı. Bakalım, böyle bir şey çıktı. Bunu da inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bunun tam ne olduğunu bilemedim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ondan önce ben size şunları tanıtmak istiyorum. Bunu şu iki alet kullanarak resim çizebiliyorsunuz. Bunu şunu atarak bunu ve şunu şey yapabiliyorsunuz. Burada da bunu hem böyle küvette de yüzdürebilirsiniz havuzda. Böyle güzel güzel bir oyuncak arkadaşlar bu da. Arkadaşlar artık videomuzun sonuna geldik söylediğim gibi. Daha güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.